Evet arkadaşlar, her yeri aradık taradık. Sonunda Vietnam'da bulduk Yeşil Götlü'yü. Şu an mekan açmış galiba. Girip birazdan bakacağız içeride mi yok mu. Gel bakalım bir girelim ya. Gel bakalım. Arkadaşlar, şu anda girdik içeriye, bir bakalım dedik mekana. Şurada tabela falan var da Yeşil Götlü'yü hala bulamadık. Bro, where is Yeşil Götlü? You know? <laughs> Yeah. <laughs> Okay. Evet arkadaşlar, sanırım parayı bulmuş bizim Yeşil Götlü. Baksanıza her yere tabela yaptırmış. İleride de var. Bu kardeşimizle beraber çalışıyor sanırım. Bro, where is Yeşil Götlü? Yeşil Götlü nerede? Where is Yeşil Götlü? You know? Right? Okay. Yeah. <laughs> Perfect. Thank you. Arkadaşlar, Yeşil Götlü'yü bulamadık ama sanırım bu kardeşini bulduk galiba. <laughs> Neyse, bunu götüreceğiz arkadaşlar. Yeni videolar çok yakında, beklemede kalın. Hadi bakalım.